Evet dostlar, Azep TV ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Videolarımız devam ediyor. Biliyorsunuz ara ara da yine inceleme videoları çekiyoruz. Bu tankın deneyimini kastık, bitirdik. Bir üst tankımızı açtık. Burada bana yine sorulan sorular içerisinde bu tankı bitirdikten sonra aklıma geldi. Yeni tanka yeni mürettebat almak gibi yapılan bir hata var. Bu mürettebat nasıl taşınıyor? Mürettebatları hani nasıl taşıyabiliriz veya yeteneklerini nasıl değiştirebiliriz gibi birkaç ana başlıkta soruları cevaplayayım. Hemen kısaca geçeyim videoya. Çok basit arkadaşlar. Bu tankı kastık, bitirdik, deneyimini yaptık. Bu tankımızı açtık. Hemen geldik abi. Sağ tıkladık. Sat dedik. Burada mürettebatı kışlaya gönder diyoruz. Donanımları da yine donanım sökme kitiyle olur, altınlı olur. Bir şekilde söktükten sonra detaylara geldik. İşte şuradaki mermileri icabında hani satabilirsin, yeniden alabilirsin, fark etmez. Aynı şeyler zaten. Buradaki kitlerini falan da gerekiyorsa satmazsın. Burada ne yaptık? 293 550, çok pardon, 1293 550, yani buradaki değeri girdik. Tankı sat dedik. Tankı sattık, garajdan gönderdik. Teknoloji ağacına girdik. Alacağımız tankı seçtik. Mürettebatsız satın al diyoruz. Ve garaja geliyor tankımız. Tankımız garaja geldikten sonra biliyorsunuz mürettebatı kışlaya göndermiştik. Buradan tıklıyoruz. Bakın UDES 16 olarak bir önceki tankın mürettebatını sırasıyla yerlerine alıyoruz. Yerlerine aldıktan sonra bu 10 seviye bir tank olduğu için artık bu tanka hani herhangi bir deneyim ihtiyacı olmadığından dolayı ben genelde şuradaki mürettebat eğitimini hızlandır tikini açıyorum. Ve buradan mürettebatı yeniden eğit diyor. Önceden biz bunu hani elle yapıyorduk, manuel. <laughs> Şimdi otomatik yeniden eğit diyorsun. Altının varsa sana kalmış. Altın vererek %100 olarak, yani hiçbir kabiliyet kaybı yapmadan tankına alabiliyorsun. Ücretsizi bence seçme. Burada mürettebat başına 20.000 vererek 60.000 karşılığında alay okulu %90'la bu mürettebatı yeniden eğitliyorsun ve mürettebat tankına otomatik olarak geçmiş oluyor. Peki biz burada tanklarımıza yetenekler verdik. Bazı yetenekler biliyorsunuz %100 olmadan çalışmıyor. Bu yetenekleri verdik, ilerlettik. Sonra biz bu yetenekleri değiştirmek istiyoruz. Bu yetenekleri değiştirmek istiyorsak şu anda tankın mürettebatı tam %100 olmadığı için belki burada olmayacaktır ama mürettebatı seçtik. Bırak diyoruz. Yine aynı mantık. Yine alay okulunu seçerek bakın altta değerleri görüyorsunuz. Altın vererek bu yetenekleri kaybetmeden de seçebiliyorsunuz. Ama ikinci seçenek her zaman daha makuldür. Burada bu şekilde diyor, yetenekleri bırakırsan sana işte %100 ve artı %100 iki tane yetenek ve üçüncü yeteneği de %74'e düşer diyor. Buradaki üçüncü yeteneğimiz neymiş? 83'müş. Bu 74'e düşecek diyor. Burada bütün yetenekleri sıfırlıyorsun. Tekrar baştan becerileri verebiliyorsun. Mürettebattaki yetenekleri de bu şekilde bırakmış oluyorsun. Mürettebat yeteneği değişikliği de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok basit aslında. Çok kolay. Diğer bir seçenek de özellikle premium tankların mürettebatlarıyla alakalı mevzudur. O da şöyle oluyor ki mesela benim mürettebatım işte Super Conqueror'la Chieftain bu mürettebatları ortak kullanıyor. Ben Chieftain'i aldım diyelim ki. Mürettebat bu tankta, Super Conqueror'e geçtim ve mürettebatı araca gönder dedim. Bakın oradaki mürettebat buraya geldi. Aslında Chieftain'de kullanmış olduğum mürettebat orijinalinde Super Conqueror'a ait olan mürettebat. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapmamız için yine şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, mürettebatı kışlaya gönder diyoruz. Yani tankta mürettebat mevcut duruyor. Mürettebatı kışlaya gönder diyoruz. Tekrar seçeceğimiz tanka geliyoruz. Üzerine tıklayıp mürettebatı seçiyoruz. Üzerine tıklayıp mürettebatı seçiyoruz. Bu şekilde bir savaş yapıyoruz. Biz bu şekilde bir savaş yapıyoruz. Bu bir savaşı yaptıktan sonra iki tank arasında geçiş yaparken hangi tankla oynayacaksanız o tanka mürettebatı araca geri gönder diyorsunuz. Bu kadar. Burada da çok basit bir mevzu. Premium tanklarla normal tanklar arasında mürettebatı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabilmeniz için mürettebatın kullanacağınız tankların aynı ulusa ait olması lazım. Yani İngiliz tankı İngiliz tankı olmalı. Aynı zamanda mürettebat ağır tank mürettebatıysa ağır tanka kullanmanız gerekiyor. Ağır tankta bulunan bir mürettebat yine İngiliz ağacına ait bir medium tankta görev yapmayacaktır. Onu da belirtmekte fayda var. Veya işte bir RT'de veya bir avcıda kullanamazsınız. Kullanacağınız mürettebatla tank aynı sınıfta olacak ve aynı ulusa ait olacak. Yani aynı milletin insanları olması <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Tanklar arası mürettebat taşımada yine bu şekilde kısa bir video olacak demiştim. Videoyu o zaman sonlandıralım. Yine oyunla alakalı Kafanıza takılan şeyler olursa bilgimiz dahilince bildiğimiz kadarıyla aktarmaya çalışırız efendim. Bu tabii ki oyunu bilen, artık A'sını C'sini çözmüş kardeşlerimiz için değildir. Oyuna yeni başlamış olabilir kardeşlerimiz. Oyuna yeni başlayanlara en azından bir yol göstermek amaçlıdır. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.